Hello Tamirci Manny'nin yeri, siz bozun.
Biz tamir edelim.
Ben Manny.
Merhaba Manny, ben Jackie Greenway.
Aa, merhaba Jackie. Senin için ne yapabiliriz?
Bunun genelde yaptığım bir şey olmadığını biliyorum ama bitkiler konusunda yardım edebileceğini umuyorum. Parktaki ağaçlardan biriyle ufak bir sorun yaşıyorum da.
Ne tür bir sorun bu?
Vişne ağaçlarımızdan biri. Yaprakları solmuş ve neredeyse hiç çiçeği yok. Acaba parka gelip ne yapmam gerektiğini çözmeme yardım edebilir misin?
Yes, hemen geliyoruz. Eminim ağacı iyileştirmenin bir yolunu bulabiliriz. Tamam aletler. Jackie'ye Sick Tree. Hasta ağaç konusunda yardım etmek için parka gidiyoruz. Hazır mısınız? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Hop zıplayın.
Hey gidelim.
Hop zıplayın.
Oh yeah, let's go.
Hop zıplayın.
Yavaşlama.
İzle.
İşimize very quickly.
Hello Bay Lopert.
Ah merhaba Manny. Merhaba aletler. Budama ağaçlarım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Budalalar ve ağlar mı?
<laughs> Budama ağaçlar. Bu çalıların şekiller ya da insanlar şeklinde budanmasıdır Squeeze. Bay Lopert bu konuda oldukça iyi görünüyor, değil mi?
Evet, biz lopurtların bu bahçe işine karşı doğal bir yeteneğimiz vardır. Biraz üstten, biraz alttan, biraz daha alttan, e, birazcık daha alttan ve biraz daha küçücük bir alttan.
Dikkatli olun Bay Lopert, eğer budama ağacınızın tepesi çok ağır olursa o zaman düşebilir.
<laughs> Endişeni anlıyorum Veli ama ben budama sanatı uzmanıyımdır. <laughs>
Tamam Bay Lopert, ağaç dikme gününüz kutlu olsun.